Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bandicam nasıl sınırsız yapılır onun detaylarını anlatacağım size. Bununla ilgili bir video daha çekmiştim. O video daha geniş oldu, daha uzun süreli oldu. Hem bandicam nasıl kurulur hem de sınırsız nasıl getirilir, onunla ilgiliydi ama sonra düşündüm ya, dedim ki kendimden de örnek vereyim. İnternette bazen böyle kısa yollar, küçük çözümler için uzun videolar izlemeyi sevmiyorum. Ben de dedim ki yani sınırsız yapmak için olan kısım zaten daha kısa. Onun için ayrı bir video çekeyim dedim. Bununla ilgili bir dosyamız var. Bandicam sınırsız olmazsa ne oluyor onu söyleyeyim önce. 10 dakikadan fazla kayıt yapamıyorsunuz ve kaydettiğiniz videonun orta kısmında Bandicam'ın internet sitesinin yer aldığı reklam oluyor. O nedenle hem 10 dakikadan uzun kayıt yapmak için hem de reklamı kaldırmak için bir tane zip dosyamız var. Keymaker zip dosyası var. Bu dosyanın güvenli olduğunu yani kesinlikle söylemem mümkün değil. Zaten yaptığımız da normal bir iş değil. Normal şekilde parasıyla sınırsız hale getirmemiz gerekir ama yani buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben uzun yıllardır kullanıyorum Keymaker Zip'i. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Yine söylüyorum, bu dosyayı antivirüs programları virüs olarak algıladığı için açmayabilir. Ya antivirüsünüzü kapatmanız lazım ya güvenlik duvarına ona göre bir çözüm bulmanız lazım ki bu dosyayı rahat rahat açasınız. Şimdi ben bu linki videonun açıklamalar kısmına yazacağım. Ondan yana sıkıntınız olmasın. Dosyayı indir diyorum arkadaşlar. Dosyayı kaydet diyorum. Buradan çıkıyorum. Burada bir uyarı var. Bu dosya virüs veya zararlı yazılım içeriyor diyor. Şuraya tıkladım ve aç dedim. Bu dosya açıldı. Keymaker dedi. Keymaker exe. Çift tıkladım. Burada bir mail adresi istiyor benden. Bu mail adresinin gerçek olmasına gerek yok. Lakin uzantısının gerçek olması gerekiyor. Yani doğru yazılmış olması lazım. Mesela şöyle bir şey yazdım. Et ve uzantısının kesinlikle doğru olması gerekiyor. Yani @hotmail.com. Bu kısmın kesinlikle ve kesinlikle doğru olması lazım. Yoksa sistem bunu kabul etmeyecektir. Register application diyorum ve tamam diyorum. Bu iş bu kadar bitti. Şu anda sınırsız bandicam, sıkıntı yok ama şunu da dipnot diye düşeyim. Bu işlem bir sefer yapıyoruz böyle bir ömrü sonuna kadar kalmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ara ara yani Örnek veriyorum. Ayda bir, haftada bir bu değişebilir. Sık sık bu işlemi yapmanız gerekebilir. Yani haftada bir değişirse haftada bir defa yapmanızda fayda var. Bu işlem için ya videoyu beğenebilirsiniz ya da bu keymaker zip dosyasını bir yerde muhafaza edersiniz. Sizin için faydalı olacaktır. Ve boşu boşuna Bandicam'ın full sürümüne para vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim tabii ki. Videoyu izlediyseniz, pardon, <laughs> videoyu beğendiyseniz, videoyu izlediyseniz dedim, yanlış ifade oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Eksik gördüğünüz bir şeyleri yorum kısmında <clears throat> yazabilirsiniz. Saygı çerçevesinde tabi. Oralara da bakıyorum. Buna göre kanalın gidişatını daha iyi boyutlara götürmeme yardımcı olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum desteğinizden dolayı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.